Herkese merhaba, ben coğrafya öğretmeni Serdal Dağcı. Bugün sizlerle onuncu sınıflar coğrafya birinci dönem ikinci yazılı çalışması yapacağız. Ee, bu tamamen testten oluşan e, arkadaşlar e, bir yazılı sınav çalışması olacak. E, soru birden başlıyoruz. Volkanik sahalarda yer kabuğunun derinliklerinde sıcak gazların uyguladığı basıncın etkisiyle yeryüzüne, yeryüzüne su ve buhar şeklinde püskürerek çıkan su kaynaklarına ne denir demiş. Arkadaşlar bu e, gayzer diyoruz biz buna. Aktif volkanların olduğu ülkelerde görülen bir arkadaşlar e, kaynak türüdür. E, ülkemizde görülmez. İki nolu soruya geçiyorum. Yukarıda bazı özellikleri verilen toprak tipi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar akarsuların aşındırıp taşıyarak biriktirmesiyle oluşmuşlardır. Mineral madde oranı fazladır. Yani verimli topraklardır demek istiyor. Arkadaşlar akarsuların aşındırıp taşıdığı dediği için zaten cevabımız otomatikman alüvyal topraklar. İşte delta ovalarında özellikle yoğun olarak gördüğümüz topraklar biliyorsunuz diyoruz. üç. Orta kuşakta yarı nemli karasal iklim bölgelerinde humus miktarı bakımından zengin olan bu topraklar ülkemizin kuzeydoğu kesimlerinde yaygın olarak görülür demiş. Yukarıdaki özelliklere verilen toprak türü aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir demiş arkadaşlar. E, bu toprağımız arkadaşlar e, çernezyum topraklar oluyor. Biz bunlara kara toprak da diyoruz arkadaşlar. E, karasal iklim bölgesi dediği için ülkemizde biliyorsunuz Erzurum, Kars e, yöresinde bu toprakları biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Yaygın olarak görüyoruz. Çayır bitki örtüsünün altında görülen bir toprak biliyorsunuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. dört nolu sorudayız. Yukarı geçiyoruz. Evet, bir Türkiye haritası vermiş arkadaşlar. Evet, şu şekilde devam ediyor aslında arkalı önlü olduğu için. dört burada arkadaşlar, pardon. Ülkemizde arazilerde örtü buzulu görülmezken Ağrı'da küçük de olsa buzul izlerine rastlanmaktadır demiş. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun nedenidir demiş arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar Doğu Anadolu bölgesi Ağrı çevresi yükseltinin oldukça fazla olduğu bir bölge. Dolayısıyla bu sorunun cevabı e, yükseltiyle alakalı olacak. A'da son jeolojik dönem buzul istilasından etkilenmesiyle demiş. B'de sert karasal iklim görülmesiyle. E, burada sebebi soruyor arkadaşlar. Yani karasal iklim de bir sonuçtur biliyorsunuz. Yani Doğu Anadolu'nun yüksek olmasının, e, denizlerden uzak olmasının bir sonucunda karasal iklim görülüyor. Yani cevap olamaz bu da. E, yükseltinin etkisi olacak arkadaşlar. Hemen e, kısaca size doğru cevabı söyleyelim. E, beşin cevabına bakalım arkadaşlar.
Ee, burada yer şekillerinden kaç tanesi demiş arkadaşlar. Karstik arazilerde daha yaygın olarak görülür. Arkadaşlar e, bakalım Düden, Lagün, Uvala, Dapya, Menderes, Polye demiş. E, karstik olanlar arkadaşlar hemen şöyle kırmızı renge alalım. Biliyorsunuz Düdenler, e, sonra arkadaşlar Uvalalar, e, Lapyalar ve bir de Polyeler arkadaşlar karstik aşınım şekilleridir. Kaç adet oldu? dört tane arkadaşlar şekil oldu. Lagünler deniz kıyılarında görülen arkadaşlar biliyorsunuz kıyı kordonlarının genişlemesiyle bir koy ya da körfezin önünü kapatmasıyla oluşan, kıyıda oluşan biliyorsunuz e, göllerdi, kıyı set gölleriydi. Menderesler de akarsuların büklüm yapmasıydı. Dolayısıyla karstik bir şekil değil bunlar. Cevabımız dört yani Ceyhan oluyor arkadaşlar. Altı nolu soruya geldik. Türkiye'de rüzgarların yer şekilleri üzerindeki şekillendirici etkisi daha çok iç kesimlerde görülmektedir. Bu durum üzerinde ülkemizin aşağıdaki özelliklerinden hangisi etkili olmuştur demiş. Arkadaşlar bu sorunun cevabı biliyorsunuz iç bölgeler arkadaşlar bitki örtüsünün cılız ve zayıf olduğu arkadaşlar bir orta özelliklere sahiptir. Yani ikliminin biraz da kurak ve karasal olmasıyla da alakalı tabii ki. Ama rüzgarlar biliyorsunuz özellikle bitki örtüsünün cılız ve zayıf olduğu yerlerde arkadaşlar etkili olan bir dış kuvvettir. Dünyada da çöllerde biliyorsunuz bunlar çok görüyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Pardon. Buradan devam ediyoruz. Soru yedi. Arkadaşlar çözünebilen kayaçlar üzerinde oluşan yer şekilleri bazı yerlerde turizm faaliyetleri kullanmaktadır demiş. Bu yerlere örnek olarak hangileri gösterilebilir? Arkadaşlar çözünebilen kayaçlar dediği için e, hemen şu ikisini işaretliyorum. Uludağ Milli Parkı e, volkanik bir arazi. E, Dolayısıyla çözünebilen bir kayaç e, burada yer almıyor. Pamukkale travertenleri Denizli'de biliyorsunuz ve Mersin'deki Cennet Cehennem obrukları arkadaşlar bunlara örnek, yani buradaki ifadeler örnek olarak verilebilir. Cevabımız iki ve üç olacak sevgili arkadaşlar. Soru yedinin cevabı Edirne olacak. Devam ediyoruz. sekiz nolu sorudayız. Eski göllerin tabanlarında killi anakaya üzerinde oluşan, Anadolu'da dönen veya taş doğuran toprak olarak adlandırılan topraklar aşağıdakilerden hangisidir demiş sekiz arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere e, taş doğuran ya da dönen toprak arkadaşlar biz ne diyoruz? E, vertisol topraklar diyoruz arkadaşlar. E, biliyorsunuz e, bir zonal topraklar var, bir azonal topraklar var, bir de intrazonal, yani zonal dediğimiz yerli topraklar, azonal dediklerimiz taşınmış topraklar, bir de intrazonal topraklar var. Arkadaşlar bu gruba giriyor.
Devam ediyoruz arkadaşlar. dokuz. Tektonik çukurluklar, vadi veya bir koy gibi yer şekillerinin önünün herhangi bir malzeme ile kapanma sonucu oluşan göllere set gölleri denir demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi set göllerinin oluşum nedenlerinden olamaz demiş arkadaşlar. Şimdi volkanizma var arkadaşlar. Heyelan var. E, alüvyon var. Alüvyon set göllerimiz var. E, buzul ve karstik erime demiş. Arkadaşlar e, buzul set gölleri içerisinde moran set gölleri var biliyorsunuz. Bir de karstik erime demiş. Karstik erime bir e, arkadaşlar e, set gölü oluşturamaz. Karstik göller yani yerli kaya gölleri oluşturabilir. Cevabımız Edirne diyoruz arkadaşlar. dokuzun cevabı Edirne. onuncu soruya geldik sevgili gençler. Türkiye'de Kars Ardahan platolarının yüksek kesimleri orta kuşak karasal iklimin yaşandığı en geniş alanlardır ve bu alanlarda doğal bitki örtüsü çayırlardır demiş. Yukarıdaki özelliklere verilen yerdeki toprak türü hangisidir diyor. Arkadaşlar Türkiye'de bahsedilen toprak Erzurum Kars yöresinde görülen çernezyum toprağıdır. En verimli topraktır zonal grubu içerisinde aynı zamanda. Onu da söylemiş olalım. Arkadaşlar on tane sorumuzu geride bıraktık. on birinci sorumuz bir Türkiye haritası. Haritada verilen göllerden hangisi oluşum özelliklerine göre diğerlerinden farklıdır diyor sevgili gençler. Bakalım. Ee, evet, İznik, Ulubat, Tuz ve Akşehir gölleri birer tektonik göllerdir. Ama Köyceğiz Gölü ise arkadaşlar e, bu e, kıyıda oluşmuş bir e, arkadaşlar göldür. E, dolayısıyla farklı olan Köyceğiz Gölü'dür. on iki nolu soruya geldim. Kaynağı ile döküldüğü deniz seviyesi arasındaki yükselti farkının fazla olduğu bir akarsu ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir demiş. Arkadaşlar böyle bir soru. Ee, şimdi yükselti farkı fazla ise arkadaşlar bir kere biz bu tarz akarsulara ne diyoruz? Denge profiline ulaşmamıştır diyoruz arkadaşlar. Ee, diğerleri zaten akış hızının az olduğu ile alakalı. İşte akış hızı azdır, enerji potansiyeli azdır, menderes oluşturur gibi şeyler akış hızının az olduğu alakalı şıklardır. Ama biz fazla olmasıyla alakalı bir şık arıyoruz. Çünkü kaynak yani doğduğu yer ile akarsuyun deniz seviyesi arasında yükselti farkı fazla, yani eğimli, engebeli bir yerden bahsediyoruz. Biz bu tarz akarsularda denge profiline ulaşmamıştır deriz. on üç nolu sorudayız. Görselde bir kanyon kesiti verilmiştir demiş. Bu yer şekliyle ilgili gibi bilgilerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar.
E, genellikle kalker kayacın yaygın olduğu arazilerde oluşur. Doğru. Akdeniz bölgesinde kanyonları biz çokça görüyoruz. İşte Saklıkent Kanyonu ya da Köprülüçay Kanyonu gibi kanyonlar var biliyorsunuz. Akarsuların derine aşındırması sonucunda oluşurlar. Bu da doğru arkadaşlar. Derine doğru aşındırarak dik e, yamaçlar oluşturur biliyorsunuz. Türkiye'de Göksu Nehri üzerinde örnekleri mevcuttur. Elbette bu da doğru arkadaşlar. E, yani cevabımız bir, iki, üç e, oluyor. Edirne diyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum gençler. on dört. Aşağıdaki akarsu vadilerinden hangisi çözünebilen kayaçların yaygın olduğu alanlarda görülen derin yamaçları dik ve basamaklı olan vadi türüdür demiş. Arkadaşlar burada basamaklı bir yapıdan bahsettiği için direktmen aklımıza hemen kanyon gelsin ee, sevgili gençler. Çentik vadi deyince daha çok dağlık alanlarda görülen, asimetrik vadi bir yamacı dik, diğer yamacı ise daha eğimin daha az olduğu bir yamaçtan bahsediyoruz. Ee, Boğaz Vadi'yi biraz önce bahsetmiştik. Geniş tabanlı vadileri Ege'de daha çok arazinin düz olduğu bölgelerde görülüyor demiştik. Soru on beşteyiz arkadaşlar. Batı Anadolu'da levhaların hareketi sonucu kırılmayla oluşmuş ve kıyıya dik uzanan dağlar yer alır demiş. Bu durum Batı Anadolu'da aşağıdaki verilenlerden hangisi üzerinde etkili olmamıştır diyor gençler. Denizel hava kütlelerinin iç kesimlere ulaşmasını et, etkiliyor biliyorsunuz. Yani içerideki, daha doğrusu kıyıdaki nemli iklim dağların denize dik uzanması nedeniyle içeri girebiliyor. Karayolları doğu batı yönüne uzanıyor Ege'de biliyorsunuz. Yani Batı Anadolu'da diğer Ege bölgesi arkadaşlar. Yani öyle bilelim. Ege Denizi kıyısında bulunan limanların hinterlandının geniş olması. Mesela İzmir Limanı Türkiye'nin en büyük ihracat limanı biliyorsunuz. Hinterlandı geniş. Akarsuların grabenler içerisinde doğu batı yönde akması. Yani Büyük Menderes, Küçük Menderes, işte Bakırçay, Gediz gibi biliyorsunuz. E'de ise iç kesimlerde geniş düzlüklerin bulunması. Arkadaşlar bunun e, dağların uzanış biçimiyle bir alakası yok. Bu arada iç kesimler e, Ege bölgesinde geniş düzlüklerden ziyade dağlık alanlar daha fazla Ege'de. E, kıyı Ege daha düzdür arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Arkadaşlar soru on altıya geldik. on altı. Aşağıdakilerden hangisi dalga akıntıların oluşturduğu aşındırma şekillerindendir demiş. Arkadaşlar dalga akıntıların oluşturduğu aşındırma şekli dediği için doğrudan e, aşınım şekli olan falez aklımıza gelmesi lazım biliyorsunuz. E, özellikle biz bunu e, Akdeniz bölgesinde Antalya bölümünde ve Doğu Karadeniz'de yaygın olarak görüyoruz.
Soru on yedi. Yeryüzünde bazı akarsularda taşımacılık, evet biraz geri alacağım pardon. Yeryüzünde bazı akarsularda taşımacılık faaliyeti yapılabilirken bazıları taşımacılığa uygun değildir diyor. Türkiye'de bulunan akarsuların genel olarak taşımacılığa uygun olmamasında özelliklerinden hangileri etkilidir demiş arkadaşlar soru on yedide. Bakalım. Denge profiline ulaşmamış olmaları. Bu var arkadaşlar. Biliyorsunuz denge profiline ulaşmış olsaydı daha e, arkadaşlar ne olacaktı? E, üzerinden taşımacılık yapılabilecekti. Yataklarında menderes oluşturmaları demiş. Bu olmaz arkadaşlar. Rejimlerinin düzensiz olması. Yani şu iki madde bizim e, ülkemizdeki akarsuları da taşımacılık yapılmasını engelliyor arkadaşlar. bir ve üç. Yani bizim ülkemizde evet menderes oluşturan akarsular var ama bunlar çok az arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç. Yani C oluyor. Son üç sorudayız sevgili gençler. on sekiz. Falez kıyıdan itibaren plato ya da dağların yükseldiği yerlerde dalgaların çarparak yıktığı kıyılarda oluşur demiş. Yukarıdaki Türkiye haritasının işaretli yerlerin hangisinde falez oluşumu daha kolaydır diyor arkadaşlar. E, falez oluşumunu biz özellikle gençler dört nolu yerde, yani Antalya ve çevresinde oldukça fazla görüyoruz arkadaşlar. Belki burada aklınıza şu gelebilir. Karadeniz ve Akdeniz'de çoktur diyoruz ama Karadeniz'de Orta Karadeniz yer şekillerinin sade olduğu bir bölümdür. Hatta burada Bafra ve Çarşamba ovaları var biliyorsunuz. Akdeniz'de ise Adana'nın olduğu yer Çukurova'dır. Dolayısıyla burada e, dağlar kıyının oldukça gerisinde olduğu için falezler daha az görülür arkadaşlar. Evet, soru on dokuz. Çukurova, Bafra, Çarşamba Deltası gibi alanlarda hangi toprak türü yaygındır demiş arkadaşlar. E, biliyorsunuz bunlar delta ovaları, yani akarsuların aşındırdığı malzemeleri biriktirmesiyle oluşan ovalardır. Kıyılarımızda görülen ovalardır. Ve bunlar alüvyal ovalar olarak biliyoruz arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Ve son sorumuz gençler. Yazılı çalışmamızın da son sorusu. Eğimin fazla olduğu alanlarda akarsu aşındırma faaliyetleri daha yaygındır demiş. Buna göre buna göre haritada üzerinde numaralanmış yerlerin hangisinde akarsu aşındırma faaliyetleri daha yaygın olması beklenir diyor arkadaşlar. Tabii ki e, burada dağlık ve eğimli alanları tercih etmemiz lazım. Bu haritada arkadaşlar beş nolu yer en eğimli, en dağlık ve engebeli alandır. Dolayısıyla cevabımız beş nolu yer olacak. Yani Edirne olacak arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Evet sevgili arkadaşlar, beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, şimdiden gireceğiniz yazılılarda başarılar diliyorum. Ee, coğrafya kaderdir diyoruz. Ee, hoşça kalın arkadaşlar.